Ev işlerini robotlar yapacak, ortalığı toplayacak, çamaşır yıkayıp ütü yapacak, hatta mutfağa girip yemek hazırlayacak. Gelecek çok da uzak değil. Evde yardımcı olmaya hazırlanan yapay zeka robotlar arasında kıyasıya bir mücadele var.
Neo made it.
But you <laughs> did he really?
I swear.
You handed it to me.
I swear.
Uh, okay.
İnsansı robot Neo yirmi dört saat bir evde yaşayarak sınavı başarıyla geçenler arasında.
Uh, can you hand me an egg?
Ve bir diğer insansı robot Eve, sağlık sektöründe iddialı, yaşlılara hizmet etmek, markette çalışmak onun için kolay. Mutfağa girip kolları sıvayacak kadar da iddialı. Zencefilli kurabiyeyi tarif ederek hazırlayabiliyor.
Lightly dust your working surface with flour and roll the dough down, using a rolling pin. We're aiming for a thickness of about one eighth inch or three millimeters.
Ve yarışta ben de varım diyen Optimus, iki bin yirmi altıda piyasaya sürülmesi planlanan robot günlük işleri kolaylaştıracak, çiçekleri sulayacak, köpeği gezdirecek, hatta çocuklara bakıcılık yapacak. Uzmanlara göre on yıl sonra ev işlerinin yüzde kırkını insansı robotlar yapacak.